Bir defa ekonomik krizden bunalmış, adaletsizlikten, paylaşımdaki adaletsizlikten, gelir dağılımındaki adaletsizlikten, çifte standarttan, enflasyondan, zamdan, vergiden, fakirlikten, açlıktan, açlık sınırının altındaki gelir seviyelerinden bunalmış. Bakın çay ve simit hesabı yaparak iktidara gelenlere buradan da bir pide ve hurma hesabı yapayım. Bir tane tek hurmayı Ankara'daki pazarda sekiz liraya satıyorlar. sekiz lira. on tane hurma alsan seksen lira. Tek bir tanesi sekiz lira. Şimdi dört kişilik bir aile diyordum ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi beş kişilik aile üzerinden hesap edin. Çünkü en az üç tane çocuğunuz olsun diyor. Cumhurbaşkanımızın sözünü dinleyip üç tane çocuğu olan bir aile, beş kişilik bir aile. İftarda üç tane tek hurma yiyecek kişi başına. Çeyrek pide yiyecek kişi başına. Bir bardak çay, bir bardak da su içecek. Sahurda da aynısını yapacak. Beş kişilik ailenin aylık maliyeti ne kadar biliyor musunuz? on bir bin lira. on bir bin lira. Sadece su, damacana su, büyük şehirlerde su damacanayla alınıyor. Çay, çeyrek pide, üç tek hurma iftarda, çeyrek pide, çay, su, üç tek hurma sahurda. Al sana on bir bin lira. Bunun içinde çorba yok, zeytin yok, peynir yok, manda yoğurdu yok, normal inek yoğurdu yok, Medine hurması yok, normal hurma. Pilav yok, makarna yok, patates yok, salata yok, börek yok, baklava yok, et tavuk zaten yok. on bir bin lira ya, bu ülkede emekli maaşı on bin lira, on bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Sadece iftar ve sahur maliyeti on bir bin lira. Elektrik yok, doğalgaz yok, su yok, giyim kuşam yok, ulaşım yok, ev kirası yok. Hiçbiri yok. E siz bu insanları açlık grevine mahkum etmişsiniz. Açlık grevi. Çünkü açlık grevinde de şekeri ve suyu zaten insanlara veriyorlar. Aziz Allah Celle Celaluhu şefaati ya Resulallah. Ben hurmayla pideyi anlatırken etin kilosunu söyleyin diyorlar. Etin kilosu altı yüz liraya dayanmış. Pastırmayı Kayseri'de kalitelisini kilosunu bin altı yüz liraya satıyor. bin altı yüz. on bin lira emekli maaşı altı kilo pastırma parası yapıyor. Şimdi bayramda üç bin lira daha vereceğim diyorlar. iki kilo pastırma alamazsınız bu parayla. İşte emeklinin gelmiş olduğu nokta bu. Asgari ücretli o da on yedi binle, o da açlık sınırının altında. Açlık sınırı dört kişilik aile için yirmi bin liraya dayanmış.
Yoksulluk sınırına kadar elli üç bin lira, elli üç bin. dört kişilik aile ayda elli üç bin liradan aşağı geliri varsa bu ülkede yoksul sınıfına giriyor. Bu hesaba göre Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi de açlık sınırının altında. Yoksulluğu ortada kaldıracağız diye geldiler. Sosyal yardım alan hane sayısı iki bin ikide bir milyondu. iki bin yirmi üçte dört milyon dokuz yüz seksen dokuz bine fırladı. Türkiye'nin nüfusu beşe mi katladı bu sürede? Hayır. Yoksulluk arttı, fakirlik arttı. bir milyon hane sosyal yardıma muhtaçken gelinen noktada beş milyon hane sosyal yardıma muhtaç hale gelmiş. Sağlık Bakanlığı iftar ve sahurda dengeli ve sağlıklı beslenmek için gereken gıdaları, besinleri yazmış, bir liste yayınlamış. Bunun maliyetini çıkarmışlar. Aylık ne kadar tutuyor biliyor musunuz? otuz iki bin lira. İftar ve sahurda dört kişilik aile temel beslenmesini yaparsa, sağlıklı bir şekilde, dengeli bir şekilde beslenmek isterse yiyip içmesi gerekenler aylık otuz iki bin lira tutuyor. Yani Sağlık Bakanlığı kendi ağzıyla dahil olduğu hükümetin, iktidarın milleti açlık grevine mahkum ettiğini ilan etmiş oluyor. otuz iki bin lirayı sadece iftar ve sahura bu ülkede kaç kişi bulabilecek acaba? Neden böyle oluyor değerli kardeşlerim? Para yok mu? Para var. Ama paralar faize gidiyor, faize. Borç faizine gidiyor. İmtiyazlı holdinglere gidiyor ve aynı zamanda da kamudaki israfa gidiyor. Makam uçakları, makam konvoyları, makam araçları, makam odaları, protokol masrafları bunlara gidiyor. Millete para kalmıyor. Bak şimdi bu sene bütçeden faize verecekleri para bir nokta yirmi beş trilyon lira. bir nokta yirmi beş trilyon lira hemen hemen kırk milyar dolar. Bu parayla bir milyon konut yapabilirsin ve bedavaya millete bu bir milyon konutu <laughs> verebilirsin. bir milyon konut demek Türkiye'nin bir senelik konut ihtiyacının karşılıksız bedavaya karşılanması demek. Çünkü faize vereceği parayı burada kullansa bir milyon konutu yapıp bedava millete dağıtabilir. kırk bin tane KOBİ, küçük veya orta ölçekli işletme kurabiliyorsun bu parayla ve bir milyon insana istihdam sağlıyorsun bu kırk bin orta ölçekli, küçük ölçekli işletmeyle. Bu parayla otuz tane Boğaz'ın altından geçen Avrasya Tüneli'nden yapılabiliyor. altı tane İstanbul-İzmir otoyolu yapılabiliyor. on milyon asgari ücretlinin bir senelik maaşı ödenebiliyor. Bakınız faize bir senede verilen parayla. İmtiyazlı holdinglere giden para ayrı, israfa giden para ayrı. E böyle olunca emekliye, memura, işçiye, çiftçiye, köylüye para kalmıyor. İşte Türkiye'nin acı gerçeği bu. Şimdi emeklinin maaşını on binden on yedi bin liraya çıkarmak için bana bir nokta dört trilyon lira lazım diyorlar. Evet doğru. Peki siz faize bu sene bütçeden ne kadar veriyorsunuz? bir nokta yirmi beş trilyon lira.
Yani o faiz canavarına giden parayı kurtarabilsen milyonlarca emeklinin maaşını on bin liradan on yedi bin liraya çıkartabileceksin. Biz bunun için mutabakat metni yazdık on dört Mayıs'ta. Bunun için yıllardan beri yeniden Refah Partisi olarak, milli görüş olarak denk bütçe diyoruz. Havuz sistemi diyoruz. İsraf önlensin diyoruz. İmtiyazlılara kaynak aktaran hortumlar kesilsin, rantiyeye kaynak aktaran hortumlar kesilsin. Borçsuz, zamsız, vergisiz milli kaynak paketleriyle kaynak üretilsin. Biz mutabakat metnine ittifaka girerken bunları yazdık. Bunlar uygulanmadı. Aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi devam etti. Ve bugün insanlar bu perişanlığı yaşamak mecburiyetinde kalıyor. Açlığa ve yoksulluğa mahkum ediliyor. Bu tabloyu gören millet yeniden refaha koşuyor. Neden? Çünkü milli görüşün elli dördüncü hükümette Erbakan Hoca'nın başbakan olduğu dönemde yaptıklarını bu millet çok iyi hatırlıyor. O bolluk ve bereket dönemini çok iyi hatırlıyor. Emekliye yüzde üç yüz yirmi zam verdi Erbakan Hoca. Yüzde üç yüz yirmi. Yüzde üç yüz yirmi zam demek, bu ay on bin lira maaş alan emeklinin önümüzdeki ay maaşının kırk iki bin lira olduğunu görmesi demek. Yüzde üç yüz yirmi maaş zamı bu demek. Böyle bir bolluk ve bereket dönemi yaşandı. İşçiye, memura yüzde yüz yirmi, yüzde yüz yirmi, yüzde iki yüz taban fiyatları tarım ürünlerinin bütün kotaları kaldırdı ve en yüksek taban fiyatlarını verdi. Yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz. O dönemde çiftçinin yüzü güldü. Esnafın yüzü güldü. Emeklinin, memurun, işçinin yüzü güldü. Bütün bir piyasanın, ekonominin çarkları dönmeye başladı. Halen emekli memur o dönemi hatırlıyor. Erbakan Hoca'nın on bir ayda verdiğini bunlar yirmi senede veremediler diyor. Evet doğru. Çiftçi köylü o dönemde aldığımız parayla traktörü yeniledik, oğlanı evlendirdik, evin tadilatını yaptık. Daha üstüne bir de kenara köşeye para koyduk. Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun diyor. İşte bu milli görüşün bereketi. Yeniden bu bolluk ve berekete ulaşmak için iki bin yirmi sekizde yeniden Refah Milli Görüşü seçeceğiz.